Bu bilgi savaşı. Evet, bir ülkenin en büyük özelliği, en büyük gücü savaşçılarıdır. Ama savaş sadece silahla yapılmaz. Günümüz çağının savaşı budur. Bilgidir. Ve yabancılar, Türkiye'yi sevmeyenler, Türkiye'nin gençlerinin ne kadar beyinsiz, ne kadar bilgisiz yetişmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Yanlış bilgiye ulaşsın, doğru bilgiye ulaşamasın, aklını çalıştıramasın, beyni uyuşsun. Gidip o pornografi şirketlerine milyarlarca dolar para ödüyorlar. Niye? Niye, niye? Çünkü pornografi izleyerek kendilerini dopamin bağımlısı yapıyorlar. Geçmiş çağlarda bir hükümdarın ömründe göremediği kadını sana bir dakikada gösteriyorlar. Çıplak kadını. Ve sen bir kadınla iletişim kuracak potansiyele ulaşamıyorsun. Sosyallikten mahrumsun. Beynin düzgün çalışmıyor.